Birinci bilgiye baktığımızda en az bir tane çift olduğunu görüyoruz. Burada da ikinci bilgiye baktığımızda toplam tek diyor. Şimdi burada iki durum var. Toplam tekse bunlardan bir tanesi tek, bir tanesi çift olmalıdır. Y'ye biz burada tek sayı dersek Z çift olacaktır. Yine Y burada tek olarak kabul edersek sonucun çift çıkması için X'in de burada tek olması lazım. Bu senaryoya göre X tektir, Y tektir, Z çifttir. Diğer şekilde bakacak olursak eğer Y burada çift olursa Z bu sefer tek olmak zorunda. Y burada çift olursa sonuç çift olduğu için X de çift olmak zorundadır. Bu senaryoya göre de çift, çift ve tek olmalı. Bakalım burada birinci bilgiye. X çift ve Z çift. Halbuki burada teke çift, çifte tek. Yani birisi tekse diğeri bunun zıttı olacak. V diyor. Dolayısıyla bu yanlış. Y çarpı Z tektir. Bunlar da yine teke çift, çifte tek olduğu için sonuç her zaman için çift sayı çıkar. Bu da doğru değil. X artı Z tektir deniyor. Evet, biri tek biri çift olduğundan dolayı toplam her zaman için tek çıkar. Dolayısıyla yalnız üçüncü bilgi doğrudur. Yani doğru cevap D seçeneğidir.